Hikayeler üzerine kurulu dünyadan selamlar. Ben Betül. Gerçek veya kurgu olsun hikayeleri hepimiz çok seviyoruz. Çünkü hikaye bizim işimiz. İşte bu yüzden ben de diyorum ki bana hikayeni anlat. Bugün hikayesini anlatacak misafirimiz ses sanatçısı, koro şefi Coşkun Açıkgöz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Betül'cüm. Ne iyi ettin de davet ettin beni. Teşekkür ederim.
Hocam teşekkür ederim zaman ayırdınız.
Zevkle.
Nasılsınız?
Her şey yolunda. Zaman zaman yaşadığımız küçük sağlık sorunları dışında her şeyimiz yolunda.
Çok şükür.
Çok teşekkürler.
Ben sizi bugün çok iyi gördüm. Biraz rahatsızdınız.
Sen beni birkaç gün önce görmeliydin. Virüsler beni işgal etmişlerdi. Bayağı sıkıntılı bir süreç geçmişti. Bugün ama çok iyiyim.
Olsun hocam. Sesiniz yerindeyse sağlığınız da yerindeymiş.
Sağlığımız yerindeyse sesimiz de yerinde tabii, doğru.
<laughs> Evet. Hocam, e, öncelikle zaman ayırdığınız için e, teşekkür ediyorum ve e, ilk olarak size şunu sormak istiyorum. Aslında klasik bir soru ama e, şöyle sormak istiyorum. Şimdi e, hani Google'a girdiğimizde sizin hakkınızda ufak bir araştırma yaptığımızda birçok insanın ulaşacağı tarihler, işte e, ufak tefek bilgiler olsun, e, hangi okulda okuduğunuz, ne yaptığınız bilgileri var elbet. E, bunlar hani tabii gerekli bilgiler ama şu an karşımda şahane bir insan duruyor. Ben <laughs> ben istiyorum ki e, sizin kendi dilinizden e, Coşkun Açıkgöz kimdir?
Aman efendim.
Aslında hani siz kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Ben de tekrar teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için.
Rica ederim hocam.
Ee, bunu tanımlamak hiç de kolay bir şey değil aslında. Ama e, sen soruyu sorarken e, zihnimden geçenleri paylaşayım elbette.
Tabii.
Ee, ben elli altı yaşındayım artık. Ee, güzel bir yaş, onu söyleyeyim. Gerçi kırklar daha iyiydi ama. Ee, bu yaşa gelinceye kadar çok fazla değişim yaşıyorsun. Aslında her yaşta, her yeni yaşta bir değişim yaşıyorsun ama bu yaşta değişimi daha e, belirgin görebiliyorsun. Tabii işte e, Ankara Radyosu ses sanatçısı Coşkun Açıkgöz, koro şefi Coşkun Açıkgöz, e, işte e, şu okulları bitirmiş Coşkun Açıkgöz, eğitim hayatı.
Evet.
Evet, onları e, dediğin gibi bulabiliyorlar ama <clears throat> nihayetinde o yaşadığım sürecin bir karakter belirleyicisi olduğunu söyleyebilirim, biliyor musun?
Evet.
Ee, zorlu bir çocukluk süreci. Aslında zorluktan kastım e, yoğun bir aile sevgisi var. O zorluktan bahsetmiyorum.
Ne güzel.
Ama tabii ki işte bin dokuz yüz yetmişli yılların başında e, bir Afyon'un o zamanlar kasaba olan, hatta belki köy yerine geçebilecek bir yerleşkesinde doğmak ve orada çocukluk geçirmek, onun zorlukları var.
Öte yandan tabii ki günümüz çocukluklarıyla e, kıyaslayınca daha lezzetli de gelmiyor değil. <laughs> Bunu da söylemeliyim. Sonra bir yatılı okul süreci var. altı yıl boyunca. üç yıl, on bir yaşında gittim.
Kaç yaşından beri hocam?
Ben bin dokuz yüz seksen yılında başladı yatılı okul süreci e, ve seksen altı yılına kadar sürdü. seksen altı yılının sonunda e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazanıp Ankara'ya geldim. Ama yatılı okul süreci mesela e, bir karakter belirleyici oldu benim için.
Kesinlikle.
O çocukluk, işte o yatılı okul. E, şöyle, çocuklar acımasızdır. Ben bir de sonraki süreçte on yedi yıl boyunca çocuk kulübü yöneticiliği yaptım. Ee, ilkokul çocuklarının e, bulunduğu bir sosyal etkinlik birimiydi. Orada da gözlemledim tabii. Bir de büyümüş halimle çocukları gözlemledim. Kendi çocukluğumu da gördüm. Şu anlamda söylüyorum, acımasız derken çok yalındırlar.
Doğal. Değil mi hocam?
Doğaldırlar. Ben bu cümleyi kurarsam nasıl etkilenir? Ben böyle bir tavır içine girersem karşımdaki nasıl etkilenir gibi düşünceler henüz o zamanlar yok.
Yok.
Ama e, o yaşadıklarımız belki herkes için geçerlidir ama e, yatılı okul süreci e, çok daha gerçekçi bir süreçtir. Mesela oranın, o sürecin e, işte sorunlarla baş edebilme, karşımıza çıkan, karşıma çıkan sorunları çözebilme konusunda bir çözümcü karaktere e, beni yönlendirdiğini düşünüyorum. E, bu muhtemelen Google'da <laughs> yazmaz.
Çünkü hocam yok yaz ben görmedim.
Umarım doğru cevap vermişimdir sana.
<laughs> Hocam sözünüzü balla kesiyorum. Çünkü şöyle olabilir mi acaba? Ee, daha önce bir görüş, görüştüğüm hmm, sevimli bir bayan var, kadın vardı. O da aynı şekilde demişti. Küçük yaşta ailesinden uzakta yaşamak zorunda kalmıştı.
Hı hı.
Aslında ailemiz en güvenli konfor alanımız ve oradan çıktığımızda kendi çabalarımızla bir şeyleri görebiliyoruz. Sizinki de ona benziyor biraz sanki.
Doğru, doğru. Kesinlikle doğru tespit. Tabii e, yani bunun bir şeyi yok. Bir, bir skalası yok.
Hı hı.
Yani hangi yaştaki insan ne kadar yükü kaldırabilir?
Değil mi?
Hangi yaştaki insan ne tür sorunlarla başa çıkabilir? Bir skalası yok. Belki biz, ben şimdi bir babayım. on iki yaşında bir oğlum var. Ona benim yaşadığım şartları zorlar mıyım? Zorlamam muhtemelen.
Hı
Ama yine de E, kendi tecrübelerimle kendi çözümlerini üretebilme konusunda onu eğitmeye çalışıyorum. Sonuç itibariyle e, bildiklerimiz, yaşadıklarımız, öğrendiklerimiz, tecrübelerimiz kadarız.
Evet.
Ve onu anlatıyoruz. Tabii ki işte kitaplar okuyoruz, e, filmler izliyoruz, e, yaşanmışlıklar gözlemliyoruz, videolar, senin gibi böyle e, yapılmış sohbetlerin videolarını izliyoruz, farklı görüşleri de alıyoruz ama e, dediğim gibi bizi biz yapan e, mekanizmanın bir bugünkü haliyiz.
Evet. Teşekkür. Tabii.
Yarın da yarınki hali olacağız sonuç itibariyle.
Evet. Evet. Hocam
Ee, Bunun bendeki karakter belirleyiciliği mesela ilginç bir Coşkun Açıkgöz açılımı olabilir diye bu şekliyle cevaplandırmış olayım sana sorunu.
ne güzel. Hayatınızda aslında e, küçük yaşlarınızda bir eşikten geçmişsiniz. Bence bu gö- önemli bir şey.
Tabii. Kesinlikle geçtim. Ee, geri dönmek ister miyim? Çok da istemem.